Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Yapı Elemanları İhracat Çalışma Grubu ilk toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıya üç, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve otuz birinci grup meslek komiteleri katıldı. ATSO Yönetim Kurulu Üyesi Mustafa Yayla'nın başkanlık yaptığı toplantıda ATSO Yönetim Kurulu Üyesi Hakan Pakalın, Uluslararası Rekabetçiliğin Geliştirilmesi Desteği Projesi kapsamında edindiği tecrübeleri paylaştı.
E, tabii ki Ticaret ve Sanayi Odamız uzun süredir Ticaret Bakanlığı'nın desteğiyle e, bu projeyi yürütüyor. Bu projeye üçüncü sefer e, katılacak ola, katılacak olan bir kişi olarak e, bütün üyelerimize, elli bin üyemize, e, ihracat hiç yapmamış özellikle üyelerimize odamızın bu URGE projelerine katılmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Hiç ihracat yapmamış olan şirketlerimiz, biz de ilk ihracat yapmadan önce böyle düşünüyorduk. Çok gözümüzde büyüteceğimiz bir olay gibi gözüküyordu. Ama tabii ki burada Ticaret Odamızın içinde bulunan İstihbarat Geliştirme Merkezi, Dış Ticaret Merkezi bu konuda çok tecrübeli. Daha önce katıldığımız zaten e, projelerden de bunu test ettik. E, bu konuda yeni üyelerimize çok destekleri e, oluyor, yön gösteriyorlar. Bu yüzden Ticaret Sanayi Odamıza kayıtlı bütün üyelerimizin bu URGE projelerine katılmalarını, e, destek vermelerini tavsiye ediyorum.
ATSO Yönetim Kurulu Üyesi Mustafa Yayla, Yapı Elemanları Çalışma Grubu'nun nasıl oluştuğunu ve hedeflerini anlattı.
Toplantımızın başlıca amacı daha fazla ihracata yönlendirmek, ihracat yapmış olanlardan bilgi almak, ihracat yapacak potansiyelde ama daha önce ihracat yapmamış arkadaşlara Ticaret Sanayi Odası'nın öncülüğünde KOSGEB ya da ÜRGE projeleriyle, Bakan, Ticaret Bakanlığı destekleriyle neler yapabiliriz? Onların bir çalışmasını, grubunu oluşturalım, oluşturmak istedik ve bir çalışma yaptık. Toplantımız çok verimli geçti. Şu anda teknik arkadaşlar bir çalışma yapıyorlar. O çalışmanın neticesinde davetiyelerini gönderecekler ve pazarlar nerelere gidilebilir, hangi pazarlar, hangi ortak e, şeyde paydaşta buluşabiliriz fuarlarda, onları araştıracaklar. Yaklaşık üç ya da dört hafta sonra tekrar bir toplantı yapıp bunun kararını vereceğiz. Hedef ülkeler, hedef fuarlar, hedef pazarlar. Daha önce de Ürge'de üç proje başlamıştı. Mobilyada, gıdada ve tarım grubunda. Şu anda bu dördüncü bir grubumuz olacak. Bundan sonra da inşallah diğer e, sektörlerimizi, yani diğer komitelerimizi, ihracat yapabilecek komitelerimizi eşleştirerek, birbirine yakın komiteleri eşleştirerek bir çalışma grupları oluşturacağız. Dokunmadığımız, Antalya Ticaret Sanayi Odası'nda ihracat yapabilecek dokunmadığımız üye kalmayacak inşallah. Onun çalışmasını yapıyoruz.